Büyük depremini anma dalışı gerçekleştirdik.
Marmara depreminin 23. yılında Gölcük'te su altında kalan batık şehrin son hali görüntülendi. Yüz binlerce binanın yerle bir olduğu, binlerce insanın hayatını kaybettiği 17 Ağustos 1999 depreminin izleri su altında da kendini gösteriyor. Asrın felaketi olarak nitelendirilen o gecede Değirmendere Mahallesi Çınarlık Meydanı'nda yer alan otel, vapur iskelesi, çay bahçesi, ev gibi yapıların denize gömülmesiyle oluşan batık şehir 23 yıl sonra yeniden görüntülendi. Akut ve Derinlere Saygı Dalışı Topluluğu ekipleri farkındalık dalışı yaptı. Değirmendere sahilinde yapılan anı dalışı vatandaşlar tarafından kıyıdan da izlendi.
Evet, tam bu nokta batacağımız yer.